Saygıdeğer katılımcılar, belediyemizin ihalesini açmış bulunduğu iki bin yirmi bir Taksim yüz elli üç bin yüz beş ihale kayıt numaralı Kepez Evi Yaptırılması işi. Toplam teklif veren istekli sayısı on bir. Teklif veren isteklileri sıra numarasına göre okuyorum. Birinci sıradaki istekli Duran Demir. İkinci sıradaki istekli Murat Çeliktan. Üçüncü sıradaki istekli Fatih Çiftçi. Dördüncü sıradaki istekli Selami Varol. Beşinci sıradaki istekli Murat Koşan. Altıncı sıradaki istekli Final Grup İnşaat Anonim A Ş, Önal Grup İnşaat Anonim A Ş İş Ortaklığı. Yedinci sıradaki istekli Nalia Mühendislik Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. Sekizinci sıradaki istekli Tevfik Övmen. Dokuzuncu sıradaki istekli Alaaddin Esertaş. Onuncu sıradaki istekli Memak Mühendislik Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. On birinci sıradaki istekli Çevik Mühendislik Hizmetleri İnşaat Tarım Turizm Sanayi Ticaret Limited Şirketi. İşimizin yaklaşık maliyeti bir milyon dört yüz doksan bir bin altı yüz kırk bir Türk Lirası doksan üç kuruş. Tekrar ediyorum. bir milyon dört yüz doksan bir bin altı yüz kırk bir Türk Lirası doksan bir kuruş. İhalemiz elektronik ihale olması nedeniyle e-kapı üzerinden teklifleri değerlendireceğiz. Perdeyi alalım. Birinci sıradaki istekli Duran Demir teklifini açıyoruz. Teklifini okuyorum. bir milyon iki yüz elli bin Türk Lirası. Tekrar ediyorum. bir milyon iki yüz elli bin Türk Lirası. Teklifine göre sunması gereken teminat miktarı otuz yedi bin beş yüz Türk Lirası. Yeterlik bilgileri tablosunu açıyoruz. Teminat bilgileri ile ilgili. Herhangi bir bilgi girilmemiş. Teminat bilgileri olmaması nedeniyle teklifi değerlendirme dışı bırakılmıştır. İkinci sıradaki istekli Murat Çeliktan teklifini açıyoruz. bir milyon üç yüz otuz üç bin üç yüz otuz üç Türk Lirası. Tekrar ediyorum. bir milyon üç yüz otuz üç bin üç yüz otuz üç Türk Lirası.
Teklifine göre sunması gereken teminat miktarı otuz dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz Türk Lirası doksan dokuz kuruş. İstekli elektronik teminat sunmuş. elli bin T L tutarında on bir sıfır dört iki bin yirmi iki tarihine kadar geçerliliği var. Teklifi geçerlidir. Üçüncü sıradaki istekli Fatih Çiftçi. Teklifini okuyorum. bir milyon dört yüz doksan beş bin Türk Lirası. Tekrar ediyorum. bir milyon dört yüz doksan beş bin Türk Lirası. Teklifine göre sunması gereken teminat miktarı kırk dört bin sekiz yüz elli Türk Lirası. İstekli elektronik geçiş teminat sunmuş. kırk beş bin T L tutarında on bir sıfır dört iki bin yirmi iki tarihine kadar geçerliliği var. Teklifi geçerlidir. Dördüncü sıradaki istekli Selami Varol. Teklifini okuyorum. bir milyon üç yüz yirmi altı bin Türk Lirası. Tekrar ediyorum. bir milyon üç yüz yirmi altı bin Türk Lirası. İsteklerin teklifine göre sunması gereken teminat miktarı otuz dokuz bin yedi yüz seksen Türk Lirası. Halk Bankası, Halkbank tarafından düzenlenmiş dokuz sekiz iki bin yirmi bir tarihine kadar geçerliliği olan kırk bin T L tutarında teminat sunulmuş. Teklifi geçerlidir. Beşinci sıradaki istekli Murat Koşan. Teklifini okuyorum. bir milyon iki yüz doksan beş bin Türk Lirası. Tekrar ediyorum. bir milyon iki yüz doksan beş bin Türk Lirası. Teklifine göre sunması gereken teminat miktarı otuz sekiz bin sekiz yüz elli Türk Lirası. İstekli elektronik geçiş teminat sunmuş. kırk beş bin T L tutarında otuz bir on iki iki bin yirmi bir tarihine kadar geçerliliği var. Teklifi geçerlidir. Altıncı sıradaki istekli Final Grup A Ş, Önal Grup A Ş İş Ortaklığı.
Teklifini okuyorum. bir milyon dört yüz yirmi üç bin yirmi üç Türk lirası yirmi üç kuruş. Tekrar ediyorum. bir milyon dört yüz yirmi üç bin yirmi üç Türk lirası yirmi üç kuruş. Teklifine göre isteklinin sunması gereken teminat miktarı kırk iki bin altı yüz doksan Türk lirası yetmiş kuruş. İstekli elli beş bin T L tutarında dokuz dokuz iki bin yirmi bir tarihine kadar geçerli olan elektronik geçici teminat sunmuştur. Teklifi geçerlidir. yedinci sıradaki istekli Nalia Mühendislik Sanayi Ticaret Anonim Şirketi bir milyon beş yüz otuz yedi bin Türk lirası. Tekrar ediyorum. bir milyon beş yüz otuz yedi bin Türk lirası. Teklifine göre sunması gereken teminat miktarı kırk altı bin yüz on Türk lirası. İstekli kırk yedi bin T L tutarında dokuz dokuz iki bin yirmi bir tarihine kadar geçerli olan elektronik geçici teminat sunmuştur. Teklifi geçerlidir. sekizinci sıradaki istekli Tevfik Övmen. Teklifini okuyorum. bir milyar yüz kırk dört bin sekiz yüz bin Türk lirası. Tekrar ediyorum. bir milyar yüz kırk dört bin yüz kırk dört milyon sekiz yüz bin Türk lirası. Milyar. Milyar. Milyar teklif. bir milyar yüz kırk dört milyon sekiz yüz bin Türk lirası. İsteklerin teklifine göre sunması gereken teminat miktarı otuz dört milyon üç yüz kırk dört bin Türk lirası. Yeterlik bilgileri tablosu açıyoruz. Teminat, teminata ilişkin belgeler için. Ziraat Bankası Yeni Sanayi Sitesi Şubesi tarafından düzenlenmiş on sıfır sekiz iki bin yirmi bir tarihine kadar geçerli olan otuz dokuz bin T L tutarında teminat sunmuş. Teklifine göre sunulan teminat miktarı yetersiz olması nedeniyle teklifi değerlendirme dışı bırakılmıştır.
dokuzuncu sıradaki istekli Alaaddin Esertaş. Teklifini okuyorum. bir milyon altı yüz otuz, altı yüz otuz üç bin üç yüz Türk Lirası. Tekrar ediyorum. bir milyon altı yüz otuz üç bin üç yüz Türk Lirası. İsteklinin teklifine göre sunması gereken teminat miktarı kırk sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz Türk Lirası. İstekli teminata ilişkin bilgiler tablosunda herhangi bir bilgi girilmemiş. Elektronik olarak da teminat sunulmadığı için teklifi değerlendirme dışı bırakılmıştır. Alaaddin Esertaş'ın. onuncu sıradaki istekli Memak Mühendislik Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. Teklifini okuyorum. bir milyon yedi yüz yirmi dokuz bin Türk Lirası. Tekrar ediyorum. bir milyon yedi yüz yirmi dokuz bin Türk Lirası. İsteklinin teklifine göre sunması gereken teminat miktarı elli bir bin sekiz yüz yetmiş Türk Lirası. İstekli altmış bin T L tutarında on sıfır sekiz iki bin yirmi bir tarihine kadar geçerli olan elektronik geçici teminat sunmuştur. Teklifi geçerlidir. on birinci sıradaki son istekli Çevik Mühendislik Hizmetleri İnşaat Tarım Turizm Ticaret Limited Şirketi. Teklifini okuyorum. bir milyon yüz doksan sekiz bin iki yüz elli Türk Lirası. Tekrar ediyorum. bir milyon yüz doksan sekiz bin iki yüz elli Türk Lirası. İsteklerin teklifine göre sunması gereken teminat miktarı otuz beş bin dokuz yüz kırk yedi Türk Lirası elli kuruş. İstekli Mali Hizmetler Müdürlüğümüze nakit olarak yatırılmış kırk beş bin T L tutarında nakit olarak teminat yatırılmış. Teklifi geçerlidir.
Gerekli değerlendirme komisyon tarafından yapıldıktan sonra EKAP üzerinden kesinleşen ihale kararı.